Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek budur. Beğenirsiniz. Anlaşılır bir video olur. Hep birlikte 20 ilmekle örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeğimizi çapraz yapıp karşı taraftan geçirdik içinden ve şişlerimize taktık. Örneğimizi iki örnek üzerinden anlatacağım. İlk sırada ilk ilmeğimi örerek alıyorum ve sıramın tamamını düz örüyorum. Bir sıra düz ördüm. Ön taraftayız. İpimiz solda kalıyor. İlk ilmeğimiz boş alıyorum. Ve şimdi 9 tane ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Diğer örneğimizin sayısı da 9. 1, 2 tane düz ördüm. Arkasından ilmeklerimi yer değiştirdim. İkisini birlikte aldım. Artırdım. Bir düz ördüm. Tekrar artırdım. 2 ilmeğimi birlikte aldım. 2 tane düz. 1, 2, kenar ilmeğim. Arka tarafın tamamını ters örüyoruz. Sonuna kadar bu şekilde ters örüp başa geliyoruz. Tamamını ters ördük. Ön taraftayız. İlk ilmeğimizi boşalıyoruz ve 9 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane düz, iki ilmeği birlikte alacağız. Yer değiştirip bu şekilde Hemen artırdık. 3 tane düz. 1, 2, 3. Tekrar artırdık. 2 ilmeği yer değiştirmeden aldık. Bir düzümüz ve bitirdik. Arka sıranın tamamı ters. Arka tarafın tamamını ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve şimdi yine 9 tane ters. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve arkadaki ilmeği öndekiyle yer değiştirip ikisini birlikte alıyorum. Tekrar artırdım. 3 tane, pardon, 5 tane düz. Yani 5 ilmeğimiz düz. 2, 4, 5. Tekrar artırdım. 2 ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar başa geliyoruz. Örneklerimiz yer değiştirecek. 2 tane düz, 1, 2, peş peşe gelen iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. Tekrar artırdık. Bir düz ördük. Artırdık. 2 ilmeğimizi birlikte aldık yer değiştirmeden ve 2 tane düz. Arka taraftan gelen bütün ilmeklerimiz ters. Yani 9 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar baştayız. Bir düz, İkisini birlikte aldık. Artırdık. 3 tane düz. 2, 3. Tekrar artırdık. Yani altta sol tarafta yaptığımız işlemleri şimdi bir üstte sağ tarafta yaptık. 9 tane ters. Tekrar öndeyiz.
İki ilmeğimizi yer değiştirdik ve birlikte aldık. Artırdık. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Artırdık ve iki ilmeğimizi birlikte kestik. Örneğimizin ikinci sırası da tamamlandı. 9 tane ters örüp tekrar başa geliyoruz ve örneklerimizin yerlerini tekrar değiştiriyoruz. Örneğimizi yine aynı şekilde 9 ilmek ters ve buradaki işlemlerine yeniden başlıyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Umarım anlaşılır ve yararlı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Benim için çok değerli. Sağlıkla kalın, hoş kalın, mutlu kalın. Yeni videolarımda görüşmek üzere.